Da bu noktaya geldik? Bu hareket örgüsü size de tanıdık geliyor mu? İşin kötüsü günün sonunda kendimizi inanılmaz yorgun hissediyoruz. Ama dönüp bakınca ortada yapılmış doğru dürüst bir iş yok. Masanın tozu alınmış. Tamam. Mutfak pırıl pırıl. Güzel. Spotify'da yeni bir çalma listesi var. Okey. Ama asıl yapılacak işler onlar hala gözümüzün içine bakıyor. Bir de üstüne kendimizi avutuyoruz. Olsun ya, en azından evi topladım. Hayır arkadaşım, mesele şu anda temizlik değil. Odaklanmamız gereken şey zaman yönetimi. İşte tam bu noktada bu video imdadına yetişiyor. Çünkü sana yedi tane yöntem göstereceğim. Ve abartmıyorum. Bu yöntemler zamanı yönetmek gibi ciddi bir şeyi bile eğlenceli hale getirecek. Eisenhower'ın matrisiyle hangi işleri salla gitsin diyebileceğini öğreneceksin. yüzde yirmi ile yüzde seksen işi halledeceksin. Kurbağa yiyeceksin. Kulağa garip geliyor biliyorum ama sabah sabah kurbağa yemek kadar işe yarar bir metafor.